Gel.
Dövüyorlar ama.
Söylemesin. Adamlar cidden izlemeye başlamışlar.
İzlesin seni oradan dışarı. Ben olsam senin yerine.
Buraya da bakalım.
Başakşehir bu ligde şampiyon olmuş iyi bir takım. Bu yıl da iyi formları var. Zor bir maç olacağını biliyoruz. Ona göre çalışıyoruz şimdiden. Kaliteli kadroları var, kaliteli oyuncuları var. Güzel futbol oynuyorlar onlar da. Güzel bir maç olacak. Onların da hedefleri var. Zor bir maç olacak ama oraya gidip elimizden geleni yapıp kazanmak için oynayacağız. Onun için çalışıyoruz şu an için. Kendi performansım öncelikle buraya alt ligden gelmek kolay değil. Buradaki tempo, buranın beklentileri. Ben de hem bireysel olarak hem de buradaki takım hocalarımız sayesinde günden güne kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Her geçen günde daha iyi olduğumu hissediyorum zaten. Saha içinde de saha dışında da. Özgüvenim de daha yerinde oluyor. Ve bu da sahaya yansıyor. Her geçen gün daha iyi olmak için çalışıyorum diyebilirim yani. Ya ben takıma ne kadar faydalı olabilirsem o kadar benim için iyi. Yani gol atayım, asist yapayım. Bunlara çok takılmıyorum. Tabii ki de yaparsam benim için de iyi olur. Takıma faydalı olduğum her an benim için önemli. Ama kazandığımız için mutluyuz yani. Ben öyle, öyle bakıyorum. Faydalı olabildiğim her anda defansta da olabilir bu. Hücumda da olabilir. Pas oyunu olur. Her yerde takıma faydalı olmak için uğraşıyorum. Vallahi Rize'yi ben çok seviyorum açıkçası. Buranın insanı iyi insan. Bizi çok güzel ağırlıyorlar. Özellikle kazandığımız maçlardan sonra çarşıda gezerken bile insanların yüzündeki mutluluğu görmek güzel oluyor. Şehri seviyorum yani ben. Burada güzel vakit geçiriyoruz. Vallahi süreç bizi buraya kadar getirdi. Son 6 maçımız kaldı. Tabii ki de hedeflerimiz var şu an için. Ama biz olaya dediğim gibi maç maç bakıyoruz. Her maç bizim için bir final. Eğer bu Avrupa'yı yakalayacaksak zaten her maça final gözüyle bakıp kazanmak için oynamamız lazım. Başakşehir de bu rakiplerimizden bir tanesi. Oraya gidip kazanıp hedeflerimize bir adım daha yaklaşmak istiyoruz. Valla tüm detayları açıkçası ben de bilmiyorum. Bu konularla genelde menajerim ve kulüpler ilgilendiği için. Ama Rizespor'un ilgisi olduğunda gerçekten çok mutlu olduğumu hatırlıyorum yani. Manisa'da iyi bir sezon geçirmiştim. Başka takımdan da ilgisi olduğunu biliyordum. Ama Rizespor'a ilgilenince özellikle buraya karşı benimle gelmek için çok büyük çabam oldu. Yani diğer Manisa'nın başkanına gidip gönder de gideyim dediğimi hatırlıyorum açıkçası. O da sağ olsun belli bir yerde ortak noktayı buldular. Şu an buradayım ve çok mutluyum. Ya dediğim gibi temposu yüksek buranın. Çok tempolu bir lig. Oyuncular kaliteli. Ona alışmakta ilk başta zorlanabiliyor insanlar. İdman tempoları yüksek. İlhan Hoca da idman yükü ağır olan bir hoca. Tabii ki bu bizim için artı bir şey.
Buna alışmaya çalıştım. Dediğim gibi bireysel çok çalıştım. Hocanın dediklerini çok yapmaya çalıştım ve şu an için daha iyi hissediyorum kendimi. Şu andaki hedefim dediğim gibi iyi oyun. Bu seneye odaklandık ve Türkiye milli takımına tabii ki de her futbolcu gibi ben de gitmek isterim. Sonrasında olursa Avrupa'ya gitmek isterim tabii ki. Taraftar bizim için itici bir güç. Stada geliyorlar. Zaten ligde de yanılmıyorsam en çok puan toplayan ev iç sahada yani 3. takımız. Buradan da belli oluyor zaten iç sahada ne kadar iyi olduğumuz, taraftarlarımızın ne kadar itici güç olduğu. Onlar desteklemeye devam etsinler. Bizim için faydalı, olumlu bakıyorum yani.
Bir de
Maçtan sonra burada gerçekten aile ortamı oluyor. Herkes eşini, çocuğunu kapan buraya geliyor. Birlikte yemek yiyoruz. Çok güzel bir ortam var burada. Zaten bu çok önemli bir takım için. Aile ortamı olmak çok önemli. Ve biz bunu oluşturduğumuzu düşünüyorum yani. Hem dışarıda hem saha içinde. Yani herkes birbiriyle görüşüyor, herkes birbirinin evine gidiyor. İstanbul'da izinlerde herkes birbiriyle görüşüyor. Birbirimizden kopmuyoruz yani. Sürekli bir iletişim halindeyiz. Bu da sahaya da yansıyor yani.